Bugün sizlere bölgemizde yapmış olduğumuz faaliyetleri aktarmak, sizleri daha yakından dinlemek için burada toplanmış bulunuyoruz.
Sizin sıkıntılarınızı biz de not alalım. Yerinde denetimi yapalım. Sizden aldığımız geri bildirimlerle 2023 yılını planlayalım ki daha doğru iş yapalım.
Bugünkü toplantıyı önemsiyoruz. Çünkü Kocaeli bizim için önemli bir yer. Enerjinin herkesin yaşamında önemli bir değer olduğunu biliyoruz. Özellikle son yıllarda enerjiye artan bağımlılık malumumuz.
Toplamda yaklaşık 650 bin tane AG abonemiz var. Az önce Burhan Bey'in de bahsettiği gibi aslında SEDAŞ'ın abonelerinin büyük bir çoğunluğu bu bölgede.
Yatırımlarımız da tamamen bunun üzerine yoğunlaşmış büyük yatırımlar aslında. Hani Gebze bölgesinin öncelikli amacı şey, kaliteli sürekli enerji verelim, bir kesintiden az müşteri etkilensin, ondan sonra da o görsel kısma geçelim istiyoruz.
SEDAŞ'la birlikte özelleştikten sonra uzun yıllardır beraber çalışıyoruz. Tabii ki özelleştirmeden bu yana gelinen noktada yapılan yatırımlarla iyi bir dereceye geldiğini ben dernek başkanı olarak ifade edebilirim.